Ve sevgili yay burcu yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, bakalım Temmuz ayı gökyüzü sizin için neler söyleyecek? Evet, Temmuz ayında aşk konusunda çok şanslısınız sevgili yaylar. Eğer yalnızsanız Temmuz ortasına doğru gerçekten çok seveceğiniz yıldırım gibi bir aşk hayatınıza girebilir diyor gökyüzü. Şimdi ilk olarak e, Venüs ve Uranüs dört Temmuz'da kavuşacaklar ve hemen sonrasında akşamına Venüs burç değiştirecek. Birkaç gün sonra tekrar bu kavuşum gerçekleşecek. Gökyüzü diyor ki günlük düzenin, iş arkadaşların ya da çalışma sisteminle ilgili büyük bir değişim söz konusu olabilir. Belki yerin değişecek iş yerinde, belki işin değişecek ya da ee, hani bir anda iş değiştirme kararı vereceksin ya da bir iş arkadaşın işten ayrılacak. Bunun gibi bir durum olabilir. E, aniden gelen e, bir takım işle ilgili günlük rutinini değiştirmen gereken olaylar karşısında sakin kal diyor sevgili Yay burcu. E, belki de hani sakin baktığın zaman olayları biraz daha farklı bir açıdan görebilirsin. Belki hani eyvah niye değişiyor şimdi işim derken aa iyi ki de değişmiş, daha iyisine girdim diyebilirsin. İlişkiler konusunda uzun süredir eğer ki bir aşk hayatında birisi varsa bu kişiyle Temmuz'da şaşırtıcı bir gündem olabilir. Bir anda evlilik kararı, ayrılık kararı çok ani bir şekilde verilebilir. Niye hep ani diyorum? Çünkü e, Temmuz ayında Uranüs çok devrede olacak. Uranüs ani, beklenmedik, şok edici etkileri anlatır. E, bazı yay burçları bir anda evlenme teklifi alabilir. Bazıları da e, hani tamam bitti buraya kadarmış ayrılıyoruz kararını bir anda verebilir. E, ya da hani bir anda aşık olma, birinin hayatınıza girmesi de yine e, Temmuz ayında söz konusu olabilir. Şimdi diyorsunuz ki içinizden belki de ya benim zaten aklımda birisi var, o mu acaba? Tabii ki o mu değil mi bunu buradan bilemeyiz ama genel yorum yapıyorum. Ee, eğer ki gerçekten ikinizin de enerjisi birbiriyle çok tutuyorsa ve e, bir problem de yoksa şu dakikaya kadar hani Temmuz ayında birdenbire aranızdaki süreç alevlenirse şaşırmayın diyor gökyüzünün mesajı. Bir diğer konumuz hukuksal işleri olanlar, mahkeme, dava bu gibi alanlarda işi olan arkadaşlarım. E, davalar, mahkemeler hızlanabilir, beklediğinizden daha hızlı sonuçlar alınabilir. E, ya da bir evrak vardır mesela, bir evrak işiniz vardır, işte onu bir yere vermeniz gerekiyordur, sonra oradan cevap gelecektir size. İşte siz böyle üç ayda beklerken tak diye böyle bir ayda e, cevabınız size gelebilir. Bir diğer açıdan e, iş ve para, gelir akışı ile ilgili sevgili yaylar, e, bir netleşme var. Şimdi e, eğer ki bir borç varsa, Bu borcun kapanması veya bir kriz yaşadıysan yakın bir zamanda, hani maddi bir kriz, belki borç alacak krizi yaşamış olabilirsin ya da maddi anlamda kendini güvende hissetmiyor olabilirsin, işte gelirinle ilgili, gelirini garantide hissetmiyor olabilirsin. Bir kriz varsa burada bir netleşme e, olabilir diyor gökyüzü. Hani bir anda ne olacaksa o kendini gösterir. E, bir diğer açıdan senin değer verdiğin şeyler ya da uğruna zamanını verdiğin, çalıştığın şeylerle ilgili bir takım değişiklikler söz konusu olabilir. İşte ben günümü bununla geçirmek istiyorum, sevdiğim şeyleri yaparak kazanç elde etmek istiyorum diyerek gelir akışını biraz daha kendi ruhunun istediği şeye doğru kaydırmak isteyebilirsin. Gerçekten değer verdiğin, e, o konuda çalışmak, öğrenmek seni mutlu eden, tatmin eden şeylerle e, ilgi alanını ve çalışma hayatını oraya kaydırmak isteyebilirsin. Bir diğer açıdan bir yol ayrımı var e, Temmuz ayı içerisinde. Bu yol ayrımı özellikle Temmuz'un ortalarında geliyor olacak ve e, on iki Temmuz'la yirmi dört Temmuz arasında. Şimdi e, bazı arkadaşlarım bir taşınma kararı verebilirler. Yeni bir ülkeye, yeni bir şehire e, ya da yaşadıkları yer, çalıştıkları yerle ilgili hani artık gitme vakti, değiştirmem gerekiyor. Hani burada devam etmeyeceğim diye bir his içlerinde e, uyanabilir. Çünkü Plüton etkili bir yeni aya doğru ilerliyoruz. Bir taraftan da bir konuda çok inatlaştıysan hayatla, orada bir çözülme. Evet, ben gerçeği artık anladım, idrak ettim. Artık o alanda hayatla inatlaşmayacağım diyerek akışa bırakma enerjisi söz konusu olabilir. Bir yurt dışı fırsatı çıkabilir, vize, eğitim, oturum gibi konular e, senin için çok hızlanabilir, hız kazanabilir. E, bir seyahat planı çok hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. Hiç beklemediğin bir anda bir bir yere gitme isteği içinde e, oluşabilir ya da öyle bir gereklilik oluşabilir. Akademik konuda bir fikir değişikliği yaşayabilirsin. Ee, eğer ki şu anda hani bir bölümde çalış- e, okuyorsan bir anda fikir değiştirip hayır ben bunu değil diğerini okumak istiyorum diyebilirsin. Ee, ve ruhun özellikle Temmuz'un sonlarına doğru seni başka bir yerlere çekmek isteyecek. Yenilikleri görmek ya da bugüne kadar yaşamadığın şeyleri yaşamak isteyeceksin. Ee, ruhsal kontratlar birazcık da sevgili yay. Yani sen bu dünyayı ne yapmak için geldin? Artık yaptıklarını yaptın. Yani e, bazı şeyler tamamlandı. Hani oyunlarda görevleri tamamlıyoruz ya, bazılarını tamamladım, orada ruhsal kontratları bitirdim.
Şimdi yenileri gelecek. Şimdi başka bir şey, yeni bir hedef. Ee, belki de hani son zamanlarda içinde bir sıkıntı oluyorsa ya da bir türlü e, yaptığım şeyden eskiden bu beni çok e, mutlu ediyordu da şimdi artık o kadar mutlu etmiyor diyorsan, bir heves oluşmuyorsa belki de yeni kontratların açılma zamanı başlamış olabilir. Yeni hedefler, yeni heyecanlar, sana daha heyecan katacak şeyler. Bunu hem aşk hayatında hem iş hayatında, gelir akışında görebilirsin. Seni yeniden heyecanlandıracak şeyler Temmuz ayında kendini gösterebilir. Şimdi ee, dikkat etmen gerekenler neler? Ee, eski düzeni bir noktada bırakman gerekebilir ama köprüleri tamamen yakma diyor gökyüzü. Yine hani arada geri dönmen gerekebilir ya da bir şeylere bakman gerekebilir. Şans nereden gelecek? İlişkilerden yana gelecek. Maddi konularda değer temelli, e, hayatta değer verdiğin, önemsediğin şeyler üzerine yeni bir e, kariyer ve hayat inşa etmek isteyebilirsin. Yine eğitim, yurt dışı ticaret gibi alanlarda da şanslı olacağını söylüyor gökyüzünün mesajı. Evet sevgili yaylar, anlatmış olduklarım genel yorumdur. Eğer ki bireysel anlamda bize kendi doğum haritalarınız üzerinden sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıya göz atabilirsiniz. Eğer ki doğum saatinizi bilmiyorsanız doğum saatinizi de hesaplatabilirsiniz. E, bu soru da çok soruluyor. Biz aslında sizin kaçta doğduğunuzu hesaplamıyoruz astrolojik olarak. Bunun matematiksel bir yöntemi var. Biz sizin bize verdiğiniz bilgilerle yükselen derecenizi hesaplıyoruz astrolojik anlamda. Ve yükselen dereceniz hesaplandığında aslında doğum saatiniz ortaya çıkıyor. Yani bazı arkadaşlarım şöyle zannediyor. Biz hani buradan işte e, şey yapıyoruz, konsantre oluyoruz. İşte bir şeylerle iletişime geçip de sizin oradan kaçta çıktığınızı falan görmüyoruz. Yani öyle bir şey yok. Tamamen matematiksel bir hesaba dayanıyor astrolojik anlamda. Ee, eğer bilmiyorsanız mutlaka önce doğum saatinizi hesaplattırın ki astrolojide genel değil kişiye özel yorumlardan yararlanabilin. Astrolojinin kapıları sizin için sonuna kadar açılsın sevgili arkadaşlar. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.